Merhaba değerli öğrenciler. Milli Eğitim Bakanlığı bugün itibariyle tercih kılavuzunu ve kontenjanları açıkladı arkadaşlar. MEB.gov.tr adresinden tercih kılavuzuna ulaşabiliyoruz arkadaşlar. Tercih kılavuzu 16 sayfadan oluşuyor ve detaylı bir şekilde okuduğunuzda arkadaşlar tercihlerin nasıl yapılacağını öğrenmiş oluyorsunuz. Burada tercih takvimi bulunmakta arkadaşlar 4. sayfada. 23 Temmuz tarihi itibariyle tercihler başlıyor. 19 Temmuz'a kadar 16 gün sürecek tercihler. 24 Temmuz'da sonuçlar açıklanacak. Boş kontenjanlar ilan edilecek. Çünkü arkadaşlar bazı öğrenciler mesela Fen Lisesi'ni kazanıyor, Anadolu kazanıyor ama özel okula gidiyor. Bu da o tercih yaptığı okulda boşluk oluşturuyor. Siz o boşluklar için tekrar tercih yapabiliyorsunuz. Bir yer kazansanız bile o yerden daha üst bir okula geçiş için başvuru yapabileceksiniz. Ne zaman? 24-28 Temmuz tarihleri arasında. O başvuru yaptığınız bunun sonuçları da arkadaşlar 31 Temmuz'da ilan edilecek. Tekrar boşluk varsa arkadaşlar 31 Temmuz 4 Ağustos tarihleri arasında ikinci tercihler alınacak. Onlar da 7 Ağustos tarihinde ilan edilecek arkadaşlar. Ve tercih ekranında arkadaşlar öncelikle yerel yerleştirme, yani OBP ile alan, orta öğretim başarı puanı ile alan okulların tercihini yapacaksınız. Onlardan yaptıktan sonra arkadaşlar LGS ile, yani nitelikli okulların tercih ekranı size açılacak. Bunlarla alakalı daha detaylı bir videoyu ayrı yapacağım arkadaşlar. Onu orada anlatacağız. Şimdi ben hemen kontenjanlara geçmek istiyorum arkadaşlar. Kontenjanlarda evet dün itibariyle bahsettiğim gibi dün demiştik ki arkadaşlar kontenjanlarda ben %20 olabileceğini ifade etmiştim. Kontenjanlarda Milli Eğitim Bakanlığı bir sürpriz yapmış oldu. 192 binden 204 bine çıkardı. 12 bin artış var arkadaşlar. Bu güzel bir rakam bence. Sınava giren 1 milyon civarında öğrenci var. Buna göre öğrencilerin %20.4'ü arkadaşlar, yani nitelikli okul kontenjanına sahip olacak. Tabi bulunduğun şehre göre %25'lik, %30'luk dilimden bile nitelikli okula gidebiliyorsun. Bu bulunduğunuz şehirde o dilim değişebilir. Fakat tüm Türkiye genelinde sınava giren öğrencilere göre nitelikli okul kontenjanı 204 bin arkadaşlar. Şimdi buna ek olarak bunun içerisinde bir de ne var arkadaşlar? Bunun içerisinde tabi deprem bölgesi için ayrılmış olan ek kontenjanlar da bunun içerisinde bulunmakta arkadaşlar. Şimdi bazı örnekler vereyim bazı şehirlerden arkadaşlar size. Peki hocam kontenjanları nereden görebileceğim? Kontenjanları arkadaşlar e-okul sisteminden, e-okuldan arkadaşlar bakın burada e-okul sistemine girdiğinizde bakın 2023 merkezi yerleştirme ve yerel yerleştirme tercih listeleri diyor. Bakın bunu ayrı PDF olarak indiremiyorsunuz. Buraya geldiğinizde bakın ilk sekmeye tıklıyorsun buradan. Ortaöğretim kurumları tercih rehberi için tıklayınız diyor. Buna tıkladın. Buradan şu mavi kısmı bunu tıklıyorsun. Buradan da bunlara girmeniz şart değil arkadaşlar.
Buradan seçtin. Bak, fen liseleri, sosyal bilimler, Anadolu, meslek teknik, Anadolu İmam Hatip. Bunları seçtin. İl seçtin, ilçe seçtin. Ardından sana listeliyor. Mesela ben listeleme yaptım. İstanbul Beşiktaş'ta bulunan Anadolu liselerinin listelemesini yaptırdım. Kontenjanları buradan arkada bak burada görüyorsun. Bak ek kontenjan. Deprem bölgesindeki 5 ildeki öğrenciler için ayrılmış olan kontenjan bu. Bu ayrı. Bunların sıralaması bu sizi ilgilendirmiyor arkadaşlar. Onlar oraya başvuran öğrenciler arasında bir sıralama yapılacak. Burada mesela Kabataş Erkek Lisesi. Geçen seneyle aynı arkadaşlar bu kontenjanı. Kabataş'ın İngilizcesi geçen sene 120'ymiş, 90'a düşürülmüş. Bu olumsuz biraz. Beşiktaş Anadolu Lisesi 170 arkadaşlar. Beşiktaş Anadolu Lisesi peki geçen sene kaçtı? Geçen sene 120 idi arkadaşlar. 50 artış var. Artı bir de 12 deprem bölgesindeki öğrenciler için artış var. 182. Beşiktaş Anadolu Lisesi'ni tercih etmek isteyen öğrenciler için çok ciddi, çok güzel bir artış yapılmış arkadaşlar. Artı 50 kontenjan çok çok iyi demek. Beşiktaş Anadolu Lisesi'nin yani yüzdelik diliminde arkadaşlar bu etki edecek yani. Etkisi olur. Çünkü 50 artış yapıyorsun. Yüzdelik dilimini etkileyecek. Atatürk Anadolu Lisesi 170. Burada başka bir okul var arkadaşlar. Çok detayına bakmayacağım onların. Biz buradan bak bundan şimdi yapmanız gereken şu yani. Kendi ilini ilçeni seçiyorsun bu sayfadan. Ardından Google'a yaz istediğin okulu. Okulun taban puanı dediğinde özellikle ben beğendiğim arkadaşlar site Sorubak. Sorubak.com. Burada okulun sana son 5 yılın kontenjan bilgisini veriyor burada. Şurada son 5 yılın taban puan değişimi yüzdelik dilimlerini veriyor. Tabii 2022'ye baksan yeterli zaten yani. Arkadaşlar Milli Eğitim Bakanlığı bu arada ayrıca bir 2023 taban puanları diye bir şey yayınlamayacak. Şimdi burada görmüş olduğunuz, şimdi bak burada ne diyor? 2022 yılı en düşük yüzdelik dilim. Burada en yüksek yüzdelik dilim veriyor sana. Bunlar. Burada da arkadaşlar ne vermiş? Bak, okulun bazı özelliklerini, adresini vesaire. Bunları paylaşmışlar. Pansiyon durumundan bahsedilmiş. Yabancı dili neymiş? Almanca. Kabataş'ın bir Almanca kısmı var, bir de İngilizce kısmı var. Hazırlık artı 4 yıl diyor mesela. Bu özellikler verilmiş. Bunlara bakabiliyorsun. Evet, ne yapıyorsun? Yapmanız gereken şu. Kontenjanlar için arkadaşlar bu bahsetmiş olduğum e-okul üzerinden bu linke geliyorsun. İstediğin şehir ya da okulları listeliyorsun buradan. Kontenjan durumunu buradan bakıyorsun. Bir de geçen seneki 2022 kontenjanına bakıyorsun. Bak bu 2023 kontenjanı. 2022 kontenjanını nereden öğreneceğim ben? Bak onu sorubak.com.tr sitesinden. Ben buradan bakıyorum. 2022 kontenjanı bak burada veriyor bak. 120'ymiş bak. Neresi? Beşiktaş Anadolu Lisesi. 120'ymiş geçen sene. Ben bu senekine bakıyorum buradan. Ne yapmış? 170 yapmış. Artı 50 artış var. Kendi şehrinize göre bunu yapabilirsiniz. Kontenjanlarda arkadaşlar iyi bir artış yapılmış. Bu sizin için olumlu. Peki arkadaşlar bu kontenjan artışının yüzdelik dilimlere, okulların taban puanlarına nasıl bir etkisi olur? Bizim asıl konuşmamız gereken konu bu. Arkadaşlar kontenjanların şimdi geçen seneyle aynı kalması, Geçen sene de sınava giren yaklaşık 1 milyon öğrenciydi. Bu sene de 1 milyon öğrenci. Bu sene yapılan artışa bakıyorum. 12 bin artış var. Bu artış arkadaşlar yani aşırı bir dalgalanma meydana getirmez. Bazı okullara etkisi olabilir. Kontenjanı artırılan okulların yüzdelik dilimini beklenen kadar ne yapmaz? Daraltmayabilir. Hafiften genişletebilir yani. Makas biraz açılabilir o okullarda. Fakat kontenjanı düşürülen bir okulun yüzdelik dilimi daralır. Ya da geçen seneyle benzerse arkadaşlar geçen seneye yakın kalır yüzdelik dilimi. Yüzdelik diliminde çok fazla böyle oynamalar, dalgalanmalar gerçekleşmez. Sadece kontenjanında işte 120'den 170'e, 120'den 200'e, 120'den sen 240 yaparsan o kontenjanın yüzdelik diliminde bunda oynama olabilir yani beklenenden fazla. Yani buradaki artı 12.000 öğrenci arkadaşlar. Bunun içerisinde deprem bölgesindeki öğrencilere ciddi anlamda ayrılmış olan kontenjan var. Onlara arkadaşlar şube başı 2 öğrenci kontenjanı ayrılmış. Yani 30 öğrenci olarak düşünülmüş bir sınıf. 30 öğrenci arkadaşlar 120 mesela Beşiktaş Anadolu Lisesi'nin. Orada ne kadar ayrılmış gördüğünüz gibi arkadaşlar 12 ayrılmış. Yani 30 her sınıfa 2, her sınıfa 2 düşecek şekilde yapılmış. Peki onların başvurusu, tercihi nasıl yapılacak? Arkadaşlar o okula Beşiktaş Anadolu Lisesi'ne başvuran, deprem bölgesinden başvuran öğrenciler arasında ayrı bir sıralama yapılacak. O okula başvuranlar arasında o şekilde yerleştirme yapılacak. Şimdi bizim burada arkadaşlar tercih yaparken dikkat etmemiz gereken yüzdelik dilimimiz diyelim ki 7. Yüzdelik dilimi 7 ise arkadaşlar siz %5-6'lık dilimdeki okullardan başlayıp yukarıya doğru %10'a 11'e kadar yazabilirsiniz. Yani üstten neye yazalım hocam? Yani %7'lik dilimdeki bir öğrencinin %6, işte %5 bunları yazması arkadaşlar kontenjana bağlı olarak o okulun gelme ihtimalinden kaynaklı olarak söylüyorum. Oralardan başlayacaksın. %10, 11'e doğru yazacaksın. Tercihimizi yaparken yüzdelik dilime dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü puanlar arkadaşlar, puanlarda artış olacak yani. Ha, puanlardaki artışı, bu kontenjan artışı birazcık frenleyecek. Çok fazla frenleyemeyecek arkadaşlar. Özellikle 400-450 arasındaki bantta 30-35 puanlık bir artış olacak gibi görünüyor. Fakat kontenjanı ciddi olarak artırılan okullarda, kontenjanı eğer %30, %40, %50 artırılan okullar varsa onda 30 puan, 35 puan değil 25 puan artar mesela. Yani 3-5 puanlık bir frenleme yapabilir bu kontenjan. Gerçekçi olalım yani, hemen uçup kaçmayan pembe hayaller de kurmayalım. Ütopik olmayalım arkadaşlar. Gerçekçi bir şekilde, mantıklı bir şekilde tercihlerimizi yapalım. Yani %7'lik dilimdeyim ben. Bana %4'lük okul gelir mi hocam bu kontenjan artışından sonra? Zannetmiyorum bak. O kadar da değil diyorum arkadaşlar. Çünkü 400 puan üzerinde çok ciddi yığılma var arkadaşlar. 150 bin civarında öğrenci var 400 puanın üzerinde. 450 puanın üzerinde yine geçen seneye oranla kat kat daha fazla öğrenci bulunmakta. Evet, bundan sonraki videomuz arkadaşlar tercihler nasıl yapılır şeklinde olacak. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.